Sınırlı sorumlu 69 nolu Yalıkavak Kooperatifi Yalıkavak merkezinde otogar içerisinde bulunmaktadır. Tüm araçlarımız otogar içerisinden Bodrum'a gitmektedir. Bir araç Göltürkbükü'nden hareket ediyor, Turgut Reis'e devam ediyor. Diğer araç Turgut Reis'ten çıkıp Türkbükü'ne doğru devam ediyor. İlk araç saatimiz 6:20, son 12:30'da hareket ediyor. İlerleyen dönemlerde tekrardan yeniden güncellemeler yapılacaktır. Kış saatlerinde yarım saat, 45 dakika, 1 saat olarak devam ediyoruz hareket saatlerine. Ama yaz dönemlerinde 15 dakika, 20 dakikada bir devamlı düzenli olarak seferlerimiz bulunmakta. Önce direkt gidiyor diye belirtiliyor ama direkt giden hiçbir şekilde araç yok. Yalıkavak Otogar'dan kalkıp Bodrum Otogar'a gidiyor.
Eski otogara.
Evet, eski olan otogara gidiyor. Oradan tekrardan belirli bir saati var. O saati bekledikten sonra hareket edip yeni otogara devam ediyor araçlar.
Yalıkavak'tan Torba, Torba üzerinden de yeni garaj. Bu güzergahta Yalıkavak araçları, yani dolmuşları bu güzergahı kullanabilecek mi ya da böyle bir çalışma var mı?
O konu hakkında hiçbir bilgimiz yok. Çünkü Muğla Büyükşehir Belediyesi UKOME kurulu karar veriyor ona. Ama hani eğer ki de varsa bizim bilgimiz dahilinde olan bir şey yok şu an henüz. Yolcularımızdan sadece biz biraz daha inisiyatif bekliyoruz. Duraklarda beklediği zaman bizim için daha iyi olacaktır. Öncesinde hem duraklarda hem de Yalıkavak Otogar veyahut da Bodrum Otogar'da bulunurlarsa hiçbir şekilde mağduriyet yaşanmamış olur. Buradan Bodrum 11.95 Muğla kartla. Temas kredi kartı veyahut da banka kartları varsa onlar da geçer araçlarda. Çünkü akaryakıttan dolayı çok fazla bir yükseliş var. O yüzden belki tekrardan belki bir zam olma ihtimali var gibi şu an görünende.